Analizcinizden herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümlerinde neler olacak? Bölüm sonunda Baran'ın Dilan'a doğum günü sürprizi vardı ve yeni bölüm Baran'la Dilan'ın dansıyla başlıyor. Fakat ne yazık ki fragman sonuna doğru Hasan'ın yine kötülük peşinde olduğunu görüyorsunuz. Peki Hasan ne yapabilir? Cevahir'in Baran ve Dilan'ı rahat bırakmayacağı kesin. Ancak bence Cevahir'in Baran ve Dilan'dan önce Fırat'a zarar verebileceğini düşünmekteyim. Hasan'ın da konağa zarar verme ihtimali varmış. Konakta bir yangın çıkıyormuş. Muhtemelen Dilan'ın doğum günü hani gecesi mi diyelim ya da sonrası mı bilmiyorum ama bence o gece elektriklerle alakalı bir şeyler yapabilir. Elektrik devresine zarar verebilir ve dolayısıyla konakta yangın çıkabilir. Zaten öyle sahneler vardı. Bazı yorumcularımız Baran'ın başının sargılı olduğu şeklinde işte yangın çıkıyor ve birilerini yangından kurtarıyor şeklinde yorum yapmıştı. Yani Cevahir ve Hasan rahat durmayacaklar. Kötülük yapmaya devam edecekler. Cevahir'in Fırat üzerine de bir hamle yapabileceğini düşünüyorum. Çünkü Fırat son bölümlerde ya Cevahir'in tutuklanması bile aslında Fırat yüzünden oldu. Baran'la birlikte Cevahir'i bitirdiler. Fakat Cevahir Fırat'ı da Gül'ü de rahat bırakmayacak. Önümüzdeki bölümlerde her ikisine de zarar vermek isteyecek. Hasan'ın Fırat'ın gerçek babası olmadığını önceki sezon öğrendik. Hasan bunu kendi kendine söyledi. Zaten benim çocuğum değilsin diyerek. Sonraki sezonda yani bu sezonda bu çocuk meselesinin Azade tarafından gerçekleştirildiğini, yani Hasan Azade'ye her dediğini yaptım, elime bir bebek verdin, buna bak dedin ve baktım dediğini izlemiştik. Hatta Azade Fırat'ın bir Karabey olduğundan da bahsetmişti. Yani Fırat herhangi biri değil, bir Karabey. Peki ama kimin çocuğu? Bununla alakalı önceki videolarımızda Kudret Bey'in çocuğu olma ihtimalinden bahsetmiştim. Yani Baran'ın kardeşi, Cihan'ın da abisi şeklinde. Bazı yorumcularımız da acaba Azade'nin eşinin yani Kudret'in babasının başka bir kadından, genç bir kadından bir çocuğu daha olmuş olabilir mi şeklinde. Yani Baran'ın küçük amcası olabilir mi şeklinde yorum yapanlar var. Yani bir ihtimal, bilmiyorum hani öyle bir şey olur mu, <laughs> böyle bir şey çıkar mı ama ya çok genç bir amca olacak eğer öyle bir şey olursa. Ve Azade'nin yaşı gereği de kocasının ondan daha büyük olma ihtimalini düşünürsek. Yani Azade mesela şu anda herhalde bir 70 var mıdır ya da 65 mi diyelim bilmiyorum ki hani Azade'nin dizideki yaşı nedir acaba? Fırat'ı da oradan çıkaralım Fırat'ın yaşını. Fırat'a da bir 25 falan desek ya da 30 mu diyelim.
Ya aslında olabilir yani hani 40'larda 45'lerde aldatma olmuş olabilir. Bir ihtimal değil mi? Evet yani hani şimdi yorumcuların yorumunu düşündüğümde biraz garip gelmişti bana ama Fırat'ın Baran'ın küçük amcası olma ihtimali olabilir. Yani Cihan'dan büyük zaten. Bakalım kim çıkacak? Hakikaten ben de sizin gibi sabırsızlıkla bekliyorum Fırat'ın kim olacağına dair. Dilbar seni çok seviyorum demiş bir yorumcumuz. Hasan hep Cevahir'e yardım edecek. Hasan gitsin, usandım artık. Allah korusun. Çok pis haber oldu. Dilan ve Baran'a haksızlık oldu. Böyle zulüm yapmayın anne babaya. Bebeğin kaçırılması fikriyle izlemeye devam etmek hangi dramaya heyecan verici değil ki? Bu senarist deli. He. Yabancı bir arkadaşımız bebeğin kaçırılma ihtimali olursa kötü olur demek istemiş. Bebeği kaçırmadıkları trajediden başka bir şey düşünemezsiniz. Ne kadar psikopat bir senarist demiş. Victoria Sarubbi arkadaşımız. Baran Cevahir'in yazdığı mektubu okuyacak. Fırat'la konuşacak. Aralarında bir kavga çıkacak. Gül bunu biliyor. Fırat anlatmıştı Gül'e. Fırat ve Gül konaktan ayrılacak. Baran'ın verdiği ev, düğün hediyesi olan evde çekimler var. Paylaşıldı zaten. Azade Hasan'a Fırat için o bir Karabeyoğlu değil ama Karabey olduğu kesin demiş dedi. Aa öyle mi? Ben de Karabey olduğunu söyledi zannediyordum. Baran yani Barış bir konuşmasında Baran Dilan'la aile olacak şeklinde konuştu. Daha güzel olacak dedi. <clears throat> Arkadaşlar çok özür diliyorum hepinizden. Böyle arada sesim gidiyor. Hani gerçekten buna da bilmiyorum hani toparlayamıyorum sonra. Çok özür dilerim, videoya da ara veremedim. Yağmur Yüksel devam edecek. Baran Dilan'a çocuklarımız olsun demesi, ailemiz büyüsün dedi. Baran bu sözleri boşuna demedi. Hasan Cevahir'e yardım edecek. Hasan gitsin, usandık. Muhammed ve Mina sizi çoklu çoklu selamlar ve öpücükler. Sizin için cennet kokulu melekler bu kalpler demiş. Çok teşekkür ederim. Azade Hasan'la konuştu, ne olursa olsun Fırat bir Karabey, kesinlikle Kudret Bey'in oğlu. Hasan'ın sonunu Sabiha getirecek bence demiş yine başka bir yorumcumuz da. Bebekleri kaçırılırsa hemen bulunmazsa insanlar izlemeye devam edemez. Bu trajediye kalbimiz dayanmaz demiş yabancı bir yorumcumuz da. Kıskançlık krizlerine girip Barış Baktaş Yağmur Yüksel kariyerini mahvetme. Senaristler Baran ve Dilan'ı ayırırsanız bu dizinin sonu olur. Umarım bebekleri kaybolduktan sonra kısa bir süre sonra bebeklerini bulurlar ve artık çiftimiz mutlu olur. 3. sezonda bebek aranacak, yani annesinin kaderini yaşayacak Dilan. Dilan diziden ayrılırsa biz izlemeyiz. Baran da gitsin, onların yerine yapımcılar oynasın. Her diziyi bozuyorlar. Gerçekten mutlu son umuyorduk. 3. sezon Cihan ile ilgili olabilir. Çünkü okulu bitirecek. Dilan'ın bebekleri ölecek. Belki Hasan Azade Ölür bilmiyorum. Geçmişten hiç fotoğraf yok. Berivan teyze de yok. Nerede kaldı? Sabiha Hasan'a ne yaptılar? Cevahir kimle telefonla konuşuyor? Babası ne zaman ortaya çıkar? Hasan'ın karısı nerede? Baran Dilan bir şey yapıyor. Dilan Baran hiçbir şey yapmıyor. 3. sezonda Dilan'ın bebeği kaçırılması demiş 3. sezon için. Dünyanın gene Hülya kardeş yorumcumuzun çeviri yapmayarak, yani kendisi çevirip bize yazdığı yorumlar ve biz okuyamıyoruz bu yorumları ne yazık ki. Kader Hanım da biliyor Fırat'la ilgili durumu çünkü Gül'e söylemişti. Bebeğini elinden alır diye bunu Azade için söylemişti. Bence Fırat Kudret'in oğlu olmayabilir. Bir Karabey ama babası Azade'nin eşinin çocuğu olabilir. Belki de evlerinde çalışan birinden Azade çocuğu aldı, kadını da gönderdi. Aa evet, bakın Doğu'da falan oluyordu böyle şeyler. Yani hizmetçi kızdan, tıpkı Asmalı Konak'ta olduğu gibi değil mi? Orada da vardı galiba, hizmetçiden bir çocuğu mu vardı, öyle bir şey hatırlıyorum. Çok muhteşem bir bölüm, güzel oyunculuk. Bütün ekibin eline, emeğine sağlık. Allah sizin de emeğinize sağlık demiş. Yolunuzu açık etsin. Amin diyelim. Pardon, isim Selimcan'mış. Beyaz zarfa çok şaşırdı. Baran baktı kaldı. 3. sezonda bebek aranacak. Yani annesinin kaderini yaşayacak. Baran'ın elinde beyaz zarf, Haşanlı ismi Duygu değil. O zarfı Cevahir göndermiş olsa neden böyle bir isim yazsın? Orada farklı bir durum var. Bence Baran da dikkatlice baktı. Diğeri Ayten Karabey Vakfı diye yazıyordu. Orada erkek ismini unuttum. Cengiz yazıyordu sanırım. Onu Cevahir yazmış olabilir. 3. sezonda devam. Çünkü imzalar atıldı. Yemekteydiler. Hem Rüzgarlı Tepe hem de Kan Çiçekleri oyuncuları yemekteydiler. 3. sezon Kan Çiçekleri de 2. sezon Rüzgarlı Tepe şerefine yemekteydiler demiş. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Biz de istiyorduk olmasını. Bakalım neler olacak. Hepinize iyi geceler diliyorum. Videonun da sonuna doğru yaklaştım. Hoşça kalın arkadaşlar.